Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber YouTube'a nasıl video atmalıyız bunu göstereceğim. Nasıl doğru bir şekilde video atılır ve onerilenlerde videomuz daha üstlerde çıkar. YouTube aramalarında nasıl daha üstlerde oluruz bunu size göstereceğim. İlk önce yüklemek istediğimiz dosyamızı seçiyoruz. Ben Mobizen'i alacağım. Sonra başlığını koyuyoruz ve bu başlık öyle bir konumda olmalı ki ve e, bu başlık yani güzel bir konumda olmalı ve videonuzun içeriğiyle bir şey yaz, öyle bir şey yazacaksınız ki videonuzun içeriğiyle başlık çok böyle belirgin, yani çok belirtili, aynı eşdeğer şeylere sahip olacak. Açıklamada sadece videonun içinde ne yaptıysanız burada da uzun bir şekilde anlatacaksınız. Başlıkta kısa, burada uzun ve bunların benzer olması gerekiyor. Mesela yazıyorsunuz bu videomda bir şey bir şey bir şey yaptım. İyi seyirler. Sonra izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone ol. Bunlar gerçekten çok önemli. Başka videoların linki falan filan. Sonra küçük resminizi koyarsınız kafanıza göre. Küçük resminizi koyduktan sonra kitle, hayır, çocuklara özel falan filan, siz artık neye göre yaptıysanız. Sonra gençler buradan en önemli bir şeylerden daha olan etiket. Mesela ee, bir dakika, nasıl şey yapabilirim size? Nasıl yapabilirim onu? Bu yorumu nasıl yapacağım onu düşünüyorum. Bir dakika, şöyle diyeyim. Etiketler yazan okuyayım. Videonuzun içeriği genellikle kullanıcılar tarafından yanlış yazılarak aranıyorsa yardımcı olabilir. Yani öyle bir şey yazacaksınız ki bir insan onu yanlış yazsa bile, yani yanlışını yazsa, videoda ne çektiyseniz, mesela ekran kaydedicilerle ilgili bir video çektiniz. Hani küçük harflerle ekran kaydedici yazacaksınız ki yanlış bir şekilde yazdığında bulma sürecinde yardımcı olabilecek yani. Ee, yani içeriğiniz yanlış yazılıyorsa size yardımcı olabilir. Mesela ekran kaydedicisi yapıyorsanız mesela en iyi ekran kaydedici yapıp enterlayın. Ekran mobilden ekran nasıl kayıt edilir mesela. Böyle şeyleri yapıp yapıp bunları da etiket olarak e, koyabilirsiniz. Sonra aşağı geldiğimiz zaman burada daha bir şey yok ve kategori. Kategori neye göre ise buna göre bir C P M alırsınız. Bunlar da sizin videonuzun yukarı çıkmasını ve güzel bir konuma gelmesini sağlar. Ben eğitim çektiğim için eğitim diyorum. Zaten bu videoyu da atmayacağım da. Şimdi ileri diyorsunuz.
Bir sonraki bölümde bitiş ekranı ekle. Bunu siz, ben çözünürlüğüm tutmuyor. Yani e, şu anda tam olarak çözünürlük yetmiyor. Yani en boy oranı desteklemiyor. Bu yüzden sadece kart ekleyeceğim. Kart ekle diyorsunuz. Ve videolarla veya başka birinin, istediğiniz başka birinin kanalıyla buraya kart ekliyorsunuz. Mesela oluştur diyorsunuz ve buradan bir videonuzu seçip kart oluştur diyorsunuz. Nerede kart oluşturacağınızı seçmek için de şu mavi tıkı ileri geri götürebilirsiniz. Özellikle sonlara koymalısınız bence. Bunu yaptıktan sonra direkt buradan çıkabilirsiniz. Geri gelirsiniz ekranınıza ve buradan tekrar ileri dersiniz. Size son olarak da videonuz herkese açık liste dışı, bunlar çok önemli değil. Direkt herkese açık deyip yayınla diyebilirsiniz. Ben tabii ki de yayınlamayacağım. Burada anlatacaklarım bu kadar. Şimdi benim videolarımın nasıl bu kadar ilerlerde olduğunu size bir örnekle göstereceğim. Şimdi mesela şunu bir silelim. Mesela şu videom en iyi dört ekran kaydedici. Yazıyorum ki ekran ekran kaydedici. Bakalım yukarılarda çıkacak mı? Gördüğünüz gibi üçüncü sıradayız. Yani iyi bir optimize yaptığım için, optimizasyon yaptığım için yukarı sıralardayım. Gerçekten yani gördüğünüz gibi çoğu programı, çoğu da YouTuber'ı geçmişim. Yani iyi optimizasyon demek videonuzun daha yukarıda çıkması demek, daha yukarıda çıkması demek tıklanma oranının artması demek. Bu da sizin daha fazla para kazanmanızı sağlar. Gerçekten yani güzel bir dereceye kadar ulaşmışım. Mesela ekran kaydedici yazmadı da şey yazdı. Telefondan ekran nasıl kaydedilir? Belki bunu benim videom çıkmaz. Çünkü tam olarak böyle bir video çekmedim. Yani çekmediğim için de tabii çıkmıyor. Yani çekmediğim için çıkmıyor. Evet. Ee, yok yani çıkmadı. Ama mesela e, bir tane daha videom vardı, ona da bakayım. Mesela Android telefonlarda veya telefonda ücretsiz video kayıt programı. Telefonlarda ücretsiz kayıt programı yazsak bakalım ne kadar üstte olacak.
Hmm, biraz aşağılarda mı? Yoksa hiç yok mu? Yok, şuradayız. Biraz daha bu aşağıda çünkü ben bunu gerçekten hızlı yapmak zorunda kaldığım için etiketlerini iyi yerleştiremedim. Yani o yüzden çok iyi olmadı bu videonun yukarı çıkma oranı. Mesela buraya A yirmi yazsam direkt benim videom çıkar. Bakın göstereyim. Gördüğünüz gibi dördüncü sıradayız. Şuradayız. Şuradayız. on yedi bin görüntülenme aldı. Gerçekten bu da güzel bir video oldu. Bir de A yirmi pil yazsanız direkt benim yine videom çıkar. Gördüğünüz gibi buradayız. Gerçekten yani dediğim gibi C P M oranlarını arttırmak için optimizasyon gerçekten çok önemli. Videolarınızı güzel optimize ederseniz olduğunuz gibi atarsınız videoları. Dediğim gibi videoları güzel optimizasyon yaparsanız, optimize, optimize ederseniz güzel bir şekilde izlenme alırsınız. Ve son videoma da bir like atmayı unutmayın. Şu videomuz. Şu anda gerçekten çok az bir izlenme aldı. Ve olduğundan baya baya az bir izlenme aldı. Hani beklediğim bu değildi şu anda. Yani daha bir gün bile olmadı ama yani yirmi görüntülenme çok az yani. İlk yazmışlar bu arada, ona da cevap vermişim. Neyse. Yani dediğim gibi buraya da abone olun bir. Gelin bakın yani. Gelin bakın. Güzel bir şekilde görürsünüz zaten. Bir de şu videoyu çok beğenmiştim. Tam üç gün önce attım. elli izlenme almış. Çok az benim için. Hani dediğim gibi üç yüz izlenme, iki yüz izlenme falan alan, alabilen bir şeyim.
Ayarları da
YouTuber'ım. Küçük çaplı YouTuber'ım. Ve e, kanala da abone olmayı unutmayın. Yani bu videoda like atın. Sizler için derledim. Dediğim gibi optimizasyon ilk başta e, yapmanız gereken şey. Mesela buraya yazsam ki mesela şu videonun optimizasyonu çok iyi değil. Yazalım. Sen şuraya gel. Şuraya bastığımız zaman benim videom hiç olmaz belki de. Ama oluyor. Gördüğünüz gibi burada. Kaçıncı olarak? onuncu herhalde. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on birinciymiş. Yani yine yukarılarda dediğim gibi. Güzel bir şekilde gördüğünüz gibi yaptık. Yani güzel bir şekilde optimizasyon yapmışım bu videoda da.
Yani bu kadar. Başka da bir şey diyemiyorum. Sizler için derledim bunları da. Lütfen ama lütfen videoyu şu anda uzatmaya çalıştığımı biliyorum. on dakikaya geçme çabalarımı da biliyorum. Evet, başka ne diyebiliriz sizlere? Sizler için yararlı olabilecek bir bilgi daha verebilirim. Ee, evet, mesela bakın. Hani ben bu videodan on sekiz bin izlenme aldım değil mi? Fakat bu video hani önemli olan YouTube'dan C P M ve para kazanmak için gördüğünüz gibi bu video bir dakika. Eğer ki bu video on dakika olsaydı ve on sekiz bin izlenme alsaydı ben şu an en az bir bin iki bin saate rahat rahat ulaşmıştım. Fakat ki fakat bu video bir dakika olduğu için gerçekten az bir izlenme aldım. Şey, az bir izlenme saati aldım. Dediğim gibi siz uzun video atmaya, uzun videolar atmaya devam edin. Güzel bir şekilde de optimizasyon edin. Videolarınız güzel bir şekilde izlenecektir. Üstlere de çıkacaktır. Önerilenlerde de kalacaksınızdır. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. E, dediklerimi uygularsanız iyi olur. Hoşça kalın. Bay bay.